Evet arkadaşlar, bu video size bu videoda size yaptığım kırtasiye alışverişini göstereceğim. Defterlerden başlayalım. Bu defter geçen sene bu defter geçen seneden kalma. Bu şekilde. Bu arada ben dördüncü sınıfa geçtim. Türkçe defteri. Zaten ikinci dönemin başında almıştık Türkçem bittiği için. Bu yüzden yani bunu bu sene de kullanırım herhalde. Bu da geçen seneden kalma. Fen bilimleri. Örse Genie. Bunu BİM'den almıştık. Bu arada biz BİM, Şok ve kırtasiyeden yaptık. Sticker falan filan. Bu hayat bilgisi defterim. Bunun kapağı çok kötü olmuştu. Bu yüzden ben de boyama sayfası yapıştırdım. Bu da geçen seneden kalma, zaten belli oluyor. Bu yeni bir defter. Bunu BİM'den almıştık. Şey defterim. İngilizce defterim iki senedir kullanıyorum. Bittiği için böyle yeni bir de İngilizce defteri aldık. Bu matematik defterim. Bu şekilde Lisan'ın Money. Sticker. Bunlar yeni defterler. Bunları daha hiç açmadık bile. beşinci sınıfta ya da altıncı sınıfta kullanırım diye. Bu arada defterlerin hepsini BİM'den aldık. Zaten belli oluyor. Siz de almışsınızdır. Ama sadece bu dosyayı sadece bu dosyayı A yüz birden aldık. Tipini çok beğendiğim için aldım bunu da. Böyle çok tatlış. Böyle BİM'den büyük boy bir resim. Böyle BİM'den büyük boy bir resim defteri aldım arkadaşlar. Öyle. Aslında A yüz birde daha güzel çeşitler vardı ama biz önce BİM'e gittiğimiz için ne aldık? Yani bunu biz e, okullar tatildeyken almıştık. Yani bu şey. Bu okul alışverişinde değil. Bunu bir L C V iki'nin kasasından bir sette almıştık bunu. Bunun içi bomboştu. Buna ne yapacağımı bilmiyordum. Bu yüzden bunu not defteri olarak kullanmaya karar verdim. Bunları Şok'tan aldık arkadaşlar. İsim etiketi. Böyle çantamda bulunduracağım belki. Kitaplarımı alacağım. Okulda yapacağım. Şimdi en son çantam ve kalemliğimi göstereceğim. Ve yer yerleştireceğiz. Geldik buraya. Bunlar hiç açmadım çünkü ucum var. Bundan böyle bir uç almıştık. Kalem ucu. Uçlu kalem. Bu arada sıfır yedi kullanıyorum. Zaten belli oluyor. Böyle bir kalem tıraşı. Bunu kırtasiyeden aldık. Çok seviyorum ben bunu. Böyle iki gözlü arkası bu şekilde. Öyle unicornlu. Bunu da kırtasiyeden, al kırtasiyeden aldık. Sade böyle şık pembe bir kalem. Bunu da e, az önceki Kuromili Don't defterinin şeyinden çıktı. Zaten yeni olmadığı çok belli. Ama hala uzun diye bunu kullanmaya karar verdim. Zaten güzel.
Böyle bir kurşun kalem sade, yani herkeste olan bir kalem aslında. Bunu da yedekten aldım. Bunları BİM'den aldık, böyle ikili set. Orta boy. Birisini kullanmayacağım. Okula birisini götürüyorum. Yani götüreceğim. Bu evde vardı. Böyle bir renkli tükenmez kalem, bir sürü rengi var. Altı renkli bir sürü dediğim. Kırtasiyeden aldık. Böyle bir kalın. Kırmızı kalem Faber-Castell'in. yüz yirmili ucum yine kırtasiyeden. Böyle maket bıçağı silgim var. Bakın. Böyle yapacağız, sileceğiz. Bence çok, ben bunu beğenerek aldım. Aslında evde bayağı bir sürü silgim var ama tipini çok beğendiğim için aldım. Böyle maket bıçağı. Bunu da kırtasiyeden aldık. Bunu kenara koymayı unutmuşum. Boya kalemlerimi de kırtasiyeden bu şekilde kenara koyalım. Bunu kırtasiyeden aldık. Böyle bir tahta kalem yani. Bunu BİM'den aldık. Zaten siz de BİM'e gittiyseniz görmüşsünüzdür. My Melody falan ve Cinnamoroll'lardı ama ben Kuromili'yi not defterimle kurşun not defterimde ve kurşun kalemimle uyumlu olsun diye Kuromili'yi aldım. Yoksa diğerleri de çok güzel ve tatlı yani. Şimdi size kalemliğimi göstereceğim. Kalemliğimi yine BİM'den aldık. Çok böyle tatlış. İki gözlü. Böyle ayıcıklı. Notsi. Bu da çantam. Şöyle göstereyim. Bu çantam, bunu internetten sipariş ettik. Böyle kendi anahtarlığı çıkıyor. Çantanın yanında Trendyol'dan sipariş ettik. Neyse, öncelikle kalemliğimi yerleştirelim. Tek elimle açmak zor. Ben açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben açtım. Şimdi yerleştirelim. Ben öndeki göze öndeki göze her zaman şeyli etkinlik malzemelerim değil de mesela kullanacağım malzemeleri koyuyorum. Uçlu kalemle kurşun kalemim, uç yüz yirmili gösterdiğim kurşun kalem, pridim. Yok, pridimi buna koymayacağım. Silgim, maket bıçağı gibi.
Kalem tıraşım koyalım. Tek elle birazcık zor oluyor. Böyle bir koşu şey üçlü kalemim. Bunu severek kullanacağım inşallah. Tabii kırılmazsa. Böyle siz okula açılacağı için mutlu musunuz? Ben çok mutluyum çünkü arkadaşlarımı bayağı özledim bu arada. Göstermeyi unutmuşum. Arkadaşlarımı bayağı özledim. Kırmızı kalemimizi de koyalım. O zaman ben şimdi bu gözü kapatıyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar ben burayı kapattım. Ve burayı da böyle düzenledim. Makasımı koymayı unuttum. Arkadaşlar ben kalemliğimi hazırladım. Zaten en arka gözünü de size göstermiştim. Boya kalemi, pirit, tükenmez kalem, bir de makas var. Makası ben buraya koymayı unutmuşum. Bunu kenara koyalım. Önce defteri ayıralım. Bunu götüreceğim. Bunlar zaten kullanılmayan defterler ve şu anda da kullanmayacağım zaten. Bunları bir kenara itelim. Asıl alalım biz kullanacaklarımızı. Bunu ittirelim az. Tamam. Böyle iyi oldu. Öncelikle çantamızı alalım. Aldık çantamızı. Bu şekilde. üç, dört, dört tane gözü var. Biz önce bu fermuarını açalım. Ben açıp geliyorum. Açtım. İşi, içi bu şekilde. Burası kocaman. Böyle iç bölmesi var. İç bölmesine dosya koyalım. Tek elime koyamayacağım için koyuyorum. Arkadaşlar ben dosyasından önce resim defterimi koydum. Zaten göstermiştim. Yeniden göstereyim mi? Yok, gerek yok. Çünkü böyle olmuyor. Resim defterimizi koydum. Şimdi defterlerimizi koyalım. Arkadaşlar ben defterlerimi böyle yan bir şekilde koyuyorum. Bence daha rahat oluyor. Şimdi hem tutup hem şey yapma. Bu şekilde yerleştiriyorum. Ben tek, oy ben nereye çekiyormuşum? Tek elle bir tık zor olsa da yani yapacağız bir şekilde işte. Ben şimdi ders programını daha atmadı öğretmenim. Yani birden bütün defterleri koyuyorum. Bir bilgim yok yani. Tamam arkadaşlar. Koydum bu şekilde. Arkadaşlar ben bu şekilde defterlerimi koydum. Şimdi ise kalemliğimi koyacağız. Ben kalemliğimi her zaman ikinci göze koyuyorum. Açalım. İki dakika tutacağım size. Şöyle kalın. Kalemliği koyduk. Şimdi not defterimizi koyacağım. Arkadaşlar bu göze böyle buraya peçete ve ıslak mendil koyacağım. Ama şu anda olmadığı için onları da alacağız. Şu anda olmadığı için burayı açmayacağım. Burası bu şekilde. Buraya not defterimi koyayım.
Kuromili çok seviyorum. Şu şey <laughs> koyulmuyor. Koy Açtım. Şimdi not defterimi koyacağım ve koyulmuyor. Cidden de şaka gibi. Tek aslında iki elle bayağı kolay koyuluyor. Tamam, not defterimizi koyduk. Şimdi isim etiketlerimizi koyacağız. Okulda lazım olabilir. Allah, isim etiketi bayağı zor koyuluyormuş tek elle. Tamam, koyduk. Şimdi fermuarı. Ben bütün fermuarları kapatıyorum. Ve ben bu şekilde okul çantamı hazırladım. Bu arada anahtarlı fermuar değil. Böyle kendi takma yeri var. Bence çok hoş ve tatlı bir çanta. beşinci sınıf. Yani bunu ortaokulda da kullanacağım için bence idare eder bir çanta. İdare değil, mükemmel bir çanta bence. Görüşürüz.